Soykırımın ilk günlerinden beri hala da duymaya devam ediyoruz. Şu tarz çıkarımlar, eleştiriler hepimizin kulağına gelmiştir. Orada bir soykırım var, orada bir savaş var. İnsanlar nasıl hala evlenebiliyor, nasıl hala eğitim hayatlarını düşünebiliyor, nasıl hala çocuk dünyaya getirebiliyorlar şeklinde ya da e, sokaklarda küçük standlar kurup neden hala bir takım ellerindeki varlıklarını satmaya çalışıyorlar minvalinde eleştiriler duyuyoruz. E, aynısını mülteci ve göçmenler için de bugüne kadar söylediler. E, işte savaş bölgesinden geliyor, neden hala burada evlenebiliyor, çocuk dünyaya getirebiliyor, ticaret yapabiliyor, okuy- okuyabiliyor, okula gidebiliyor tarzında eleştiriler, tuhaf yorumlar yapıldığını hep duymuşuzdur. Bugün hala bu tip yorumların yapılmaya devam edildiğini görüyorum. Mesela şeyi bile duyuyorum. Orada kendisi aç, anlayamıyorum nasıl orada kedileri, köpekleri besleyebiliyor. İşte kendisi aç, neden kuşunun, güvercininin derdine düşüyor tarzında e, aslında insanlık dışı yorumların yapıldığını hala görebiliyoruz. İşte elimde bir kitap var. Rutger Bregman'ın e, Çoğu İnsan İyidir tezini savunduğu kitabı. Bu kitabı bir tavsiye e, mahiyetinde önermiyorum. E, tamamen burada ele almak istediğim konuyu içerdiği için bu kitaptan kısaca söz etmek istedim. Bu kitaba değinmek istedim. E, Rutger Bregman e, çoğu insanın, insanlığın aslında iyiliğe meyilli olduğunu söylüyor. Kötülüğe değil de herkesin iyilik arayışında olduğunu söylüyor. Çok katılamasam da bazı tespitlerine, bazı tespitlerini yerinde ve doğru buldum. Özellikle yazarın bir yaratıcıyı reddetmesi, dünyanın bir yaratıcı tarafından değil de evrim teorisi üzerine kurulduğunu söylemesi gibi kısımlarına hiçbir şekilde katılamadım. Ve yazarın şöyle de bir tezi var. İnsanlık çok ağır bir haber bombardımanına maruz kalıyor. Aslında bu haberlere maruz kalmasa dünyadaki kötülükleri görmeyeceği için içindeki iyilik tohumlarını daha kolay yeşertebilecek tarzında yorumları da var. E, kitabın ilk bölümünde tam olarak işte bugün e, Suriyeli olsun, Filistinli olsun, Sudanlı, Iraklı olsun fark etmiyor. Özellikle de e, ırksal ayrım yapılarak sadece belirli ırkların evlenmesini, çoğalmasını, çocuk yapmasını eleştiren, çocuk dünyaya getirmesini eleştiren e, insanların yapmış olduğu yorumların aslında ne kadar tutarsız ve yanlış olduğunu daha ilk sayfalarında eleştiriyor. Biz bugün Londra halkına büyük hayranlık duyuyoruz. Çünkü Londra halkı bugün tıpkı Bosna gibi Filistin hakkında en çok eylem yapan ve yaptığı eylemlerle en çok ses getiren bölge oldu, halk oldu. Şimdi Londra'nın neden böyle olduğunu bu kitabın ilk sayfalarını okuyunca, şayet bugüne kadar hiçbir yerde rastlamadıysanız daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü Nazi Almanyası Birleşik Krallıkları yoğun bombardımana tabi tutmuştu. İşte bu Londra'da bundan nasibini almıştı. Nazi Almanyası'nın saldırılarından e, nasibini almıştı ve e, her şey e, gündelik hayatı tam hızıyla sürüyorken, insanlar işlerine, eğlencelerine, hayatlarına bakıyorken bir anda e, gökyüzünde füzeler, uçaklar uçmaya başladı ve ağır bombalar atılmaya başladı. İnsanlar sığınaklara, bir takım bölgelere kaçışmaya başladılar. İşte yazar diyor ki The Blitz olarak e, isimlendirilen bu e, kara geceden sonra Londra halkında alkol tüketimi azaldı, kardeşlik söylemleri arttı, halkın espri anlayışı yükseldi. E, bu empati dediğimiz, diğer adıyla bizim kültürümüze diğerkamlık olarak e, adlandırılan, kendini başkasının yerine koyarak onun acısını anlama eyleminin e, ve paylaşım kültürünün, paylaşım yüksekliğinin arttığını söylüyor. E, biz bugün baktığımızda gerek Bosna halkında gerek Filistin halkında e, paylaşımcılığın, insanların birbirini düşünmesinin, tevekkül halinin, rıza halinin arttığını görüyoruz. Ama bugün bu rıza halini insanlar eziklik olarak değerlendiriyor. Tıpkısı, aynısı Londra'da da gerçekleşmiş ve Londra halkı e, o kadar ki e, artık intihar oranları mesela düşüyor ve insanlar hiç olmadığı kadar birbirini düşünmeye, birbirine kol kanat germeye başlıyor. Biz bugün hep şunu söylüyoruz. Eğer birbirimizi düşüneceksek illaki başımıza kötü bir şey mi gelmeli? İllaki kötü şeyler mi yaşamalıyız birbirimizi düşünmek için? Yani bu hınç kültürü, linç kültürü, birbirini dışlama kültürüne ne zaman son vereceğiz minvalinde? Çünkü yapılan araştırmalara göre iç çatışmaların her an çıkabileceği, iç çatışmaların her an yükselebileceği ülkelerden birisi olarak Türkiye gösteriliyor. Bunun için uzun uzadıya araştırmalar yapmaya da gerek yok. Gerçekten de birbirimize düştüğümüz konulara baktığımız zaman, insanların birbirini kırıp geçirdiği konulara baktığımız zaman hakikaten de Türkiye'de yüksek bir iç çatışmanın her an olası olabileceğini gözlemleyebiliyoruz. Ve e, inançların, insanların dış görünüşlerinin, e, hayat biçimlerinin, yaşama biçimlerinin, işte Kürt olmasının, Türk olmasının, Laz olmasının, Zaza olmasının dahi e, bir e, birbirine düşme konusu haline getirilebileceğini çok rahat bir biçimde görebiliyoruz. İşte Rutger Bregman aslında diyor ki e, bir hayat var ve bu hayatı bölüşerek, bu hayatı bir şekilde birbirimize düşmeden idame edebiliriz. Yani başkasının varlığını yok etmeden yaşayabiliriz bu hayatı. Bizim burada düştüğümüz en büyük tehlike, en büyük sorun kötülüğü izole etmek, kötülüğü yok etmek için savaşmıyoruz. Biz kötülüğü bir yere teşmil ederek, bir ırka, bir topluluğa, bir gruba tamamen yayarak o grubu yok etmek, o milleti, o ırkı yok etmek istiyoruz. Biz dediğimiz buradaki sadece Türkiye değil. Yani e, iyilik için yarışanlar da maalesef bu hataya düşüyor. İşte biz burada kötülüğü eğer yok etmek istiyorsak kötülüğün kendisiyle ilgilenmeliyiz. Kötülüğü bir ırka isnat etmek, kötülüğü bir gruba isnat etmek, kötülüğü bir soya isnat etmek bizi o kötülükle mücadele etmiş kılmıyor. Aksine başka hataları, başka yanlışları, başka günahsızları da maalesef onların günahına girmeyi beraberinde getiriyor. Bu nedenle tıpkı bu kitapta söylendiği gibi insanın iyiliğe meyyalini, insanın iyiliğe meylini doğru okuyup bu meyili artırıcı girişimlerde bulunmamız ve eğitim düzeyimizi, eğitim hayatımızı da buna göre şekillendirmemiz gerekiyor. Eğer merak edenleriniz olursa bu çok kalın görünen ama okunması çok kolay olan kitabı tavsiye ederim. İyilik ve kötülük problemi üzerine de düşünüp tartışıyorsanız, dünyada yaşanmış bazı olayları merkeze alarak bu olaylar üzerinden iyilik ve kötülük kavramına hem sosyolojik hem felsefi hem de gündelik bilgiler ışığında kendince bir yorum getiren bu kitabı okumanızı tavsiye ederim.